Köylerimizde kalan, evlerimizde olan el emeği göz nuru ürünler üretmek için atıl vaziyetteki başta ilkokulun değerlendirilerek orada o kursun açılması ve özellikle aile bütçesine katkıda bulunmak anlamında köylerimizde, evlerimizde atıl bulunan malzemelerin atıl bulunan malzemelerin değerlendirmesi açısından hem de yine bunun yanında aile bütçesine ufak tefek de olsa bir örnek katkıda bulunma amacıyla yapılmış bu kursun sonucunda ben bayanlarımı tebrik ediyorum. Özellikle bu örnek çalışmalarının diğer köylerimize de örnek olmasını diliyorum. Hoca hanıma da gerçekten uygulamış olduğu bu güzel proje kapsamında ona da çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da üniversitede olduğu gibi bundan sonra da gene sosyal yaşamda yine aynı görevi sürdürmesi bizleri sevindiriyor. Tabii köy muhtarlığımızın da gayretleriyle bu okulumuzun, köylerimizin birçoğunda biliyorsunuz bu şekilde okullarımız var. Diğer okullarımızda da örnek olur. Küplü İlkokulu'nun da bu gibi hayırlı bir işe vesile olması gerçekten bizleri sevindirdi. Bu sebeple başta belediyemize, hoca hanıma, kar kış, karda kışta el emeği göz nuru üreten bu de, özellikle derneğimize tabii ortaklaşa ve muhtarımıza teşekkür ediyorum.
Muhtarımıza, e, köy derneğimize efendim, kalkındırma derneğimize. Evet.
Bu çalışmanın tüm birlikte köylerimize ve benzer yerlere hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum bırakmadığınız için. Tekrar hepsini tebrik ediyorum katılanları. Buyur başkanım.
Sayın Valim, e, siz e, açmadan önce biz hanımlarımızın el emeği göz nuru sizlere birer tane takdim etmek istiyoruz.
Ay teşekkür ederim ama gerçekten.
Bilecik'in hatırası olacak.
Sayın Valim böyle bakar mısınız?
İçini açabilirsiniz.
Tabii. Evet, çok anlamlı gerçekten. Evet.
Sayın Valim. Bilecik bu.
Bilecik'i yansıtan tabii yani.
Bilecik bu.
Evet.